Merhaba arkadaşlar, Teknik Fikirler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim içeriğimiz kesit görünüşler ile ilgili olacak. Bir cismin yeteri kadar görünüşünün çizilmesi ile dış biçimi belirtilebilir. Ancak parçalar her zaman dolu olarak bulunmazlar. Çok defa parçaların iç kısımlarının da boş olduğu ve bu şekilde kullanıldığı görülür. Çizilen görünüşler, parçanın iç kısımlarını belirtmede yetersiz kalmaktadır. Ayrıca iç kısmını belirtmek için çizilecek birçok kesik çizginin bir araya gelmesiyle resim karmaşık hale gelebilir. Parçaların sadece biçimlerinin belirtilmesi imalat için yeterli değildir. Parçanın bütün boyutlarıyla ilgili bilgilerin verilmesi zorunludur. Bütün bu olumsuzlukları gidermek için cisim, iç kısmındaki belirtilmek istenen yerler görülecek şekilde kesilir. Parça gerçek olarak kesilmeyecek ancak kesildiği ve içinin görüldüğü farz edilecektir. Kesilen yerden gerçek kesit düzleminin önünde kalan parça çıkarılıp, atılınca geride kalan parçaya karşıdan bakılarak görünüşü çizilir. Bu görünüşe kesit görünüş denir. Kesit görüşlerin birçok çeşidi bulunduğu gibi birçok kurala tabidir. Serinin devamında bütün kesit çeşitleri ve kurallarına değiniyor olacağız. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmından belirtiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.